Esenlikler dostlar. Yeni bir trading kanalının size ilk videosunu çekiyorum. Aslında bu kanalı kurmamın nedenindeki motivasyonu sizlere aktarmak istiyorum. Bildiğiniz gibi yabancısı olsun, Türk'ü olsun YouTube'da bedava bir şekilde onlarca, yüzlerce farklı çeşit video bulabiliyorsunuz. Bunların pek çoğu da gayet kaliteli videolar aslında. Fakat ben bu kanalı kurarken daha çoğulcul bir şekilde trade'e yaklaşmak istedim. Bunun yanında trade stratejileri, kişinin psikolojisi, kişinin günlüğü gibi trade'i aslında hemen hemen eşit şekilde etkileyen birçok etmeni sizlere göstermek ve bu konularda daha uzun videolar, nasıl yaklaşılmalı şeklindeki videolar çekmek istedim. Yani bu kanal nereden bakarsanız bakın uzun bir projenin emeği olacak. Daha fazla, daha bütüncül bir şekilde trade'e yaklaşmak benim hedefim bu kanalın sonunda. Aslında kısa bir e, özet geçmek istedim burada. Trader yani tüccar dediğimiz kişi alsat yapan genelde gördüğümüz esnaflardan daha farklı bir kişi. Bazı benzer özellikleri olmaz varsa da bence trading konsepti dünyanın en zorlu işlerinden biri. Bunların nedenlerinden biri artık bilgisayar çağında olduğumuz için bilgisayarlara karşı bir savaş veriyorsunuz. Aynı şekilde çok hızlı bir şekilde high frequency algorithm dediğimiz çok hızlı bir şekilde trade eden algoritmalara karşı para kazanmaya çalışıyorsunuz. Diğer zeki traderlara karşı para kazanmaya çalışıyorsunuz. Ve bildiğiniz gibi siz para kazanırken birilerinin de para kaybediyor olması lazım ki genel olarak bunlar birbirine eşitlesinler. Yani aslında hepimiz birbirimizle bir savaş halindeyiz ve buradaki yapmak istediğimiz şey diğerlerinden bir kısım daha öne geçerek olayı artıda kapatmak. Ve bunun için sadece teknik analiz dediğimiz şey bana göre yeterli değil. Çok önemli bir noktası olsa da. Bu yüzden tüccar dediğimiz ve ya da İngilizce kelimesiyle ben genelde İngilizce kullanacağım trader dediğimiz konsepti ben birkaç parçaya ayırdım ve bu kanalda bu parçaları çokça inceleyeceğiz. Bunlardan bazıları çok önemli olan kitaplar. Bu kitaplar genelde psikolojiyle ilgili olan kitaplar. Çünkü trade'de kazanmak ne kadar önemliyken şunu düşünebilirsiniz. Bir trade'i kapattığınızda yirmi bin, otuz bin, üç yüz bin lirayla beyninizin salgıladığı dopamin ve Trade'i kötü bir şekilde kapattığınızda ekside yüz bin, yüz elli bin ya da kapatamadığınızda yaşadığınız hormon salgılamalarını konuşacağız. Özellikle birkaç kitaptan ben sizlere referans vereceğim. Bunların hakkında uzunca konuşacağız. Tüccar yani esnaftan ayıran birkaç farklı özelliği var. Esnaf bir muz alırsa bu muzdan ne kadar kar ve ne kadar zarar edeceğini hemen hemen bilir ve çokça fazla hormon salgılamaz. Yani bir muzu beş liraya alıp yüz liraya satamaz. O yüzden trader aslında esnaflıktan bu anlamda farklıdır. Aynı zamanda traderlar, burada bunu çizerek de anlatayım. Genel olarak şöyle bir grafik çizersek, burası bizim bir zaman eksenimiz olsun. Zaman. Bu da kazandığımız paranın miktarı olsun. Herhangi bir meslekte zaman geçirirseniz bir yıl, iki yıl, üç yıl şeklinde genelde kazandığınız para lineer bir şekilde artar. Bu memurlukta da geçerlidir. Doktor olursanız belki lineerden biraz daha şöyle parabolik bir şekilde geçer. Fakat trader'ın bu grafiği tamamen farklıdır. Şimdi size trader'ınkini çizmek istiyorum. Yine eksenlerimiz zaman ve para biriminde. Trader uzunca bir süre aslında yeni beceriler elde etmesine ve bunları öğrenmesine rağmen para kaybetmeye, diğer bir deyişle para kazanamamaya devam eder. Fakat bir noktada, artık bu nokta bence trader'ın bu bütün özelliklerini içselleştirdiği ve bunları doğru bir şekilde kullandığı vakitte bu para kazanma parabolik bir şekilde artmaya başlar. Ve bu parabolik artış illaki bu borsaların iyi olduğu bir dönem olmasına gerek yok. Zaman zaman para kaybetmeye devam etse bile bu parabolik artışlar sürekli devam eder. Yani genel bir çalışandan trader'ın farkı aslında budur. Zaman geçse de para kazanamayabilirsiniz ve bunda aslında kullandığınız teknik analiz çok da önemli bir yer etmeyebilir. Çünkü farklı şekillerde farklı kişilik özelliğiniz size para kazanmayı engelliyor olabilir. Aslında bu kanalın amaçlarından biri bunlar hakkında uzun uzun konuşmak. Uzun uzun konuşurken ilk konuşacağımız şeyler kitaplar olacak. Bu kitapların bazılarının Türkçesi var, bazılarının yok. Önemli değil. Ben uzun bir şekilde anlatmaya çalışacağım bu prosesleri. Neden bizim psikolojimiz önemli? Neden kar alırken, pozisyonumuz artıdayken korkmaya başlıyoruz? Bir an önce kapatmaya çalışıyoruz da pozisyonumuz eksideyken sürekli buradan döner, şuradan döner, buradan kesinlikle dönecek safsatalarına giriyoruz. Bunlar hakkında bol bol konuşacağız. Bu insan doğasının kendini korumasıyla ilgili bir olay. Bunu aşmaya çalışacağız. Çünkü trading başlı başına insan doğasına ters bir deneyim. Çünkü Kitabın aslında üstünde yazdığı gibi en iyi kaybedenler kazanır. Trade bir kaybetme sanatıdır. Hiçbir sistem size yüzde yüz vermez. Mutlaka kaybedeceksiniz. Önemli olan iyi kaybetmeyi öğrenebilmek. Eğer iyi kaybedemezseniz şurada gördüğümüz karlar aslında buralara kadar gelecektir ve bu pek çok borsa işlemcisinin başına gelen şeydir. İyi bir dönemde müthiş kar ederler, kötü bir döneme gelince aldıkları bütün karları geri verirler. Bunun yanında, kitapların yanında aynı şekilde jurnallemeyi, yani bir günlük tutmayı sizlerle konuşmak istiyorum. Bence bir trader'ın en önemli özelliklerinden biri günlük, haftalık, aylık aldığı işlemleri bunu günlüğüne işlemesi ve bunun hakkında uzun uzun düşünmesidir. Nerede hata yapıyorum? En çok bana para kaybettiren dönemler ne zamanlar? Hangi hareketlerim bana çok para kaybettiriyor? Belki de kanalın en önemli özelliklerinden biri bu jurnaller hakkında uzun uzun konuşmamız olacak. Bir trader'ın bu kadar uzun zaman geçirip sonra müthiş bir patlama yapmasının nedenlerinden biri de bu jurnalleri iyi bir şekilde tutması, kullandığı sistemin zayıflıklarını ve güçlü yönlerini anlaması ve bunu en iyi şekilde piyasalara yansıtabilmesidir. Bunun için aynı zamanda benim en önemli bulduğum noktalardan biri riski iyi bir şekilde yönetmektir. Çünkü para, yine bir para ekseni çekeyim sizler için, zaman ve para. Paranız gerçekten şöyle giderken sonsuza kadar artmaya devam edebilir. Fakat riski kontrol edemezsek bu parayı sıfıra düşürmemiz, hatta negatife bile geçmemiz olasıdır. Bir trader'ın olmazsa olmaz en önemli şeylerinden biri risk kontrolü, yani stop koymasıdır. Dediğim gibi yine bunlar hakkında çok detaylı videolarla konuşacağız. Ben daha çok sizi ikna etmeye çalışacağım. Neden stop kullanılmalı? Neden? Özellikle biliyorum arkadaşlar bunda çok fazla sorun yaşıyorlar. Bir grafik şu şekilde olsun, bir hissenin grafiği. Biz işte şurada almış olalım. Stopumuz burada olsun. İşte bizi gelip stop edip gitti. Genelde en çok yakınılan konulardan biri budur. Fakat bir trader'ın olmazsa olmaz özelliği stop koymasıdır. Burada bizi alıp gitmesi, stop alıp gitmesi hiç önemli değildir. Bunların nedenlerini anlatacağım. Çünkü bizim en önemli şeyimiz bakiyemizi koruyabilmemiz. Bakiyeyi koruduktan sonra bakiyeyi arttırmak daha önemlidir.
Özellikle yabancıların deep dive dediği, kendi tekniklerinin üzerine düştüğü, geçmiş datalara gidip, geçmiş yıllara gidip kendi teknik analizlerini test etmesi bence çok önemlidir. En azından dört yüz ya da beş yüz tane minimum trade görmelisiniz kendi teknik analizinizden ve bunları iyi bir şekilde analiz etmek gerekiyor. Bunun nasıl yapıldığı hakkında ben uzunca konuşmak istiyorum. Kendi size özgün teknik analizinizle. Neden size özgün diyorum? Çünkü algoritma kullanmıyorsanız size öğretilen teknik analiz, buna biraz sonra değineceğim. Ne olursa olsun, şöyle varsayalım, A ve B kişisi aynı kursa katıldılar, aynı grafiği görüyorlar, aynı yerden işleme girmeleri çok zor bir olasılıktır. Çünkü bu sistemler algoritmik değil, daha çok yorumsal şekilde size öğretilir. Bu yüzden size öğretilen ve içselleştirdiğiniz şey hakkında çok fazla data toplamalısınız. Bunun hakkında bol bol konuşacağız. Türk komünitesinde çok iyi yatırım kanalları var. Bunları görüyorum. Bence belki Amerika, yani İngilizce konuşulan kanallardan bile iyi, e, yatırım kanallarımız var. Yatırım hakkında da şu şekilde konuşmak istiyorum. Bir trader neden ve nasıl yatırım yapar? Çünkü yatırım yapacağınız şey aslında sizin paranız ve bir trader kendi parasını kullanmak varken, yani beş yüz bin liranız olduğunu düşünelim. beş yüz bin lirayla trade atıyor olmak varken neden iki yüz bin lirasını yatırıma koyalım ve üç yüz bin lirayla trade edelim? Bunun hakkında konuşacağız. Ne zaman paranızın belli bir kısmını yatırıma geçirmelisiniz? Ne zaman hangi bakiyeyle trade etmelisiniz? Bence bu çok önemli bir konu. Ben, benim de sık sık faydalandığım bir konu. Aynı zamanda yeri geldikçe ben önemli Türk yatırım kanallarına, e, referans vermeye devam edeceğim. Aynı şekilde bence tarihte gördüğümüz çok iyi traderları da çok iyi tanımamız gerekiyor. Çünkü bu kişiler kendilerini onlarca farklı markette, çünkü altını düşünün, düşen bir zamanı var. Çok hızlı trend yapan bir zamanı var ve belirli aralıklarda gidip gelen zamanları var. Bu kişiler herhangi bir market cycle'ı diyeceğim, market döngüsünde başarılı olmuş ve müthiş işler yapmış kişiler. Bence bunları tanımalıyız. Ben çok fazla kişi tanıtmak istiyorum sizlere çünkü kişilik özelliğinizin uyduğu kişiler olacağına eminim. Onların arkasından gitmek sizi daha hızlı bir şekilde başarıya ulaştıracaktır. Buradaki olay, bakın bu kişi çok başarılı, bunun arkasından gidelim değil. Sizin hangi trader'ı örnek alacağınız, hangisini kendisine, kendinize daha yakın göreceğinizle ilgilidir.
Burada tanıtmak istediğim, belki çok kısa bir şekilde söyleyebilirim. Stage analiz dediğimiz bu stage bir, stage iki, özellikle borsada işlem gören kağıtların nasıl yükseldiği ile ilgili Stan'ın, Stan Weinstein'ın kurduğu bir sistem bence çok önemli. Kişilerin yatırımcı dahi olsa öğrenmesi gerektiği bir sistem. Bunun hakkında uzun uzun konuşmak isterim. Artık ben Türk komünitesinde görüyorum, özellikle momentum traderlar var. Mark Minervini'nin V C P dediğimiz işte hacmin yavaş yavaş azaldığı, fiyatın e, şu şekilde bir alana bağladığı ve burada müthiş momentumlu bir şekilde bu hisseyi yakalamaya çalıştığı bir sistem. Bunlar hakkında konuşmak istiyorum. Ee, özellikle burada da ismi geçti aslında. Kuali Maggie e, bence çok önemli bir trader. Türk komünitesinde tanıması gereken bir trader. Yine kendisi hakkında uzun uzun konuşmak isterim farklı videolarda. Aa, yine Türkçe'ye çevrildi ve bence müthiş bir şekilde çevrildi. Darvas hakkında da aa, özellikle kitabında grafikler olduğu için onların üzerinden de konuşmak gerekli. Darvas çok önemli bir momentum trader'ı ve bunu tamamen kendi bir şekilde e, kurguluyor. E, Turtle Trader'lar hakkında konuşmak istiyorum. Turtle Trader'lar biliyorsunuz bir deney. E, iki tane çok önemli trader'ın acaba trade öğretilebilir mi şeklinde giriştiği bir deneyin kısmen başarılı, kısmen başarısız olduğu. Ben bana göre çok ilginç bir deneyim. Hakkında çokça konuşulması gerekiyor. Aynı zamanda e, müthiş kadın traderlar var. Bunların başına Linda geliyor. Linda e, genelde yabancı traderların kullandığı, Türk, Türkiye'de çok daha popüler olmamış özellikle borsada. Turtle Soup stratejisinin e, kurucularından. Çok önemli bir e, hedge fon yönetiminde yer aldı yıllarca ve bu fon müthiş işler getirdi. Onun hakkında çokça konuşmak lazım. Buradan bilinmeyen traderlara geleceğiz. Aslında benim bireysel bildiğim müthiş traderlar var. Fakat olay şuna dönecek. Burada kanal ne kadar büyüyebiliyorsa ben onlarla podcast yapmaya çalışacağım. Şimdi bence podcast çok önemli. Özellikle bunu belki takip edenleriniz vardır. Çok önemli bir kanal olan Trader Line yapıyor. İngilizce bir şekilde. İşte zamanın en iyi traderlarını topluyor ve bir saat, bir buçuk saatlik webinarlar, bunu açık bir halka, halkın görebileceği şekilde yapıyor. Bence çok çok önemli yine. Türkiye'ye tanıtabileceğimiz çok iyi Türk traderlar var. Bunların farklı yöntemleri var. Artık bence hiçbir yöntem hani algoritma olmadığı sürece sır değil. Daha iyi nasıl yorumluyorsanız, yani karşınızdakinin yorumunu görmeniz bence çok önemli. Bunu podcastlerde algoritmik traderları çıkarmayı çok düşünmüyorum. Çünkü konuşabileceğimiz çok bir şey olmuyor algoritmayı vermeden.
Fakat göstereceğim pek çok trade yöntemi, özellikle bunun strateji kısmında açıklayacağım. Yoruma dayalı stratejiler. O yüzden podcast yapmayı çok isterim. Trader Lion gibi. Bir saat, bir buçuk saatlik webinarlar, kişinin trade'e nasıl yaklaştığı, en iyi trade'leri, işte üç yüz bin dolar kazandığı trade'leri vesaire. Bence bu çok güzel bir etki yaratacaktır komünitede. Strateji kısmından da çokça bahsedeceğim. Çünkü dediğim gibi bence müthiş tek bir strateji yok sizi milyoner yapacak. Çok farklı stratejiler var. Özellikle eski borsacılarımızın kullandığı bu chart paternleri var. İşte bayraklar, omuz baş omuzlar. Üstünde konuşacağız. Türkiye'de zaten en çok kullanılan bence teknik analiz yöntemlerinden biri. Daha yakınlarda belki üç dört yıldır smart money konseptleri, işte akıllı paranın izini sürmeye çalışan konseptler. Yine üzerinde konuşacağız. Tekrar vurguluyorum bunu. Önemli olan hangi konseptin sizinle yakın olduğu. Bu konsepti sevdim ben, bunun üzerinde devam edeceğim deyip data çıkarmanız. O yüzden çok fazla şey tanıtmak isterim. Ee, bazı momentum stratejileri, bunu özellikle Türk trade komünitesine çok çok görmeye başladım. Üzerine konuşacağız yine. Bazı da geri dönüş stratejileri, bunlar reversal denir. İşte trend bir market yaparken marketin yukarısını yakalayıp döndürme stratejileri. Ben kanalı genel olarak bir trader nasıl olunur? Sadece teknik analizle değil, kişileri bilerek, önemli kişileri, bunu seçtiğiniz strateji hakkında bol bol backtest ve bunu nasıl yapacağınızla ilgili. Kazandığınız parayı müthiş fazla risk etmemek için nasıl yatırıma bazen dönmeniz gerektiği, kendinizi öğrenmeniz gerektiği, bu kendi psikolojinizi ve bazı hormonları nasıl e, yönetmeniz gerektiği ve en önemlisi jurnalleme, yani günlük tutma yöntemleri hakkında bol bol konuşacağız. Bu tabii ki çok çok uzun bir seri olacak, belki yıllara yayılacak. Ama iyi olacağını düşünüyorum. Umarım takip edip beğenirsiniz. Şimdilik iyi günler diliyorum. Esenlikle kalın.